Hepinize merhaba arkadaşlar, Chiper Roblox kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Chiper. Bugün Roblox'ta sizlere yine Slender kıyafet kodları vereceğim. E, bu arada topluluk sekmesinde e, bir gönderi yayınladım. Yani bir oylama yayınladım aslında. Orada arkadaşlar neyin videosunu çekeyim diye sordum ve büyük bir çoğunluk kıyafet kodları diye orayı oyladı arkadaşlar. O yüzden kıyafet kodları videosu geldi. Ayrıca arkadaşlar yani bu videoların devamı için like atmayı unutmayın. Yani kıyafet kodları videosunun devam etmesini istiyorsanız like atmanız lazım arkadaşlar. Bu videoyu da bir yüz like yapalım o yüzden. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yani sekiz bin aboneye az kaldı. sekiz bin abone olursak güzel bir çekiliş yapacağım. Robux çekilişi olacak. O yüzden arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. O zaman hemen kodlarımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar karakter bu şekilde olacak. Ama ondan önce sizlere kodların ne işe yaradığını göstermek için şimdi her şeyi çıkartacağım şuradan. Bakın böyle boynuz filan, çanta, her şeyi çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizin üstündeki her şeyi çıkarttım yani. O yüzden şimdi hemen ilk baştan size her şeyin kodlarını vermeye başlıyorum. İlk kodumuz bu şekilde yüz altmış üç üç yüz yetmiş yedi yüz kırk beş on sekiz arkadaşlar. Bu bu şekilde. Bunu zaten kodların hepsini ekrana yazarım arkadaşlar. Bunu böyle enterladığımızda gördüğünüz gibi kıyafetimiz geldi. Şimdi arkadaşlar bunun pantolonunun kodu vereceğim. Bu arada pantolonu da bununla bayağı bir uyumlu yani. Hatta e, tam bunun altı olarak geçiyor ismi de. Pantolonun kodu da arkadaşlar yüz yetmiş üç sekiz yüz seksen doksan bir beş yüz yirmi sekiz. Bunu da şöyle hemen e, bastığımda gördüğünüz gibi bunun altı geldi yani. Şuralar gri, şuralar siyah işte. Birbirleriyle bayağı bir uyumlu. O zaman şimdi aksesuar kodlarına da geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi kafamız biraz boş kaldı. Kafaya şöyle bir boynuz atarsak bence bayağı bir güzel olur. O yüzden size hemen bir boynuz kodu vereceğim. Bir saniye ekranı şöyle indirelim biraz. Şöyle buradan verebiliriz. Boynuz kodumuz da arkadaşlar bu şekilde beş yüz altmış iki yüz elli yedi altmış dört kırk. Bunları da şöyle hemen enterladığımızda gördüğünüz gibi çok güzel bir boynuz geldi yani. Karakterine bayağı bir yakıştı. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada gözlük takıp takmamak size kalmış. Yani karakteri bu şekilde beğendiyseniz böyle de kullanabilirsiniz. Veya yani şuradan gidip maske falan da takabilirsiniz yani. Ama ben size şimdi arkadaşlar gözlük kodu vereceğim. Eğer e, kullanmak isteyenler onu da kullanabilir. Gözlük kodumuz da bu şekilde arkadaşlar. yüz seksen üç beş yüz doksan üç elli bir altı yüz elli üç arkadaşlar. Bunu da şöyle yazdığımda gördüğünüz gibi gözlüğümüz geldi yani. Bu dediğim gibi bunu istediğiniz zaman kullanabilirsiniz bu şekilde. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamız da biraz boş kaldı. Şimdi arkaya da güzel bir aksesuar takarsak güzel olur. Mesela bir çanta takalım. Size hemen çantanın kodunu da veriyorum arkadaşlar. Çantanın kodu da bu şekilde. dört yüz kırk sekiz yedi yüz seksen yirmi sekiz altmış iki arkadaşlar. Bunu da böyle enterladığımda gördüğünüz gibi çantamız geldi yani. Bayağı da güzel. Bunu da dediğim gibi yani isterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın arkadaşlar. Sizin kararınıza kalmış. Arkadaşlar bu arada yüzü nasıl alacağını bilmeyenler için bakın buraya bastıktan sonra şuradan arkadaşlar şu şuna basmanız gerekiyor. Daha sonra buraya basacaksınız. Buradan arkadaşlar şöyle bir aşağı inelim. Aşağıya birazcık aşağıda zaten yüzü karşınıza çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzümüz bu şekilde. Bunu da böyle kullanabilirsiniz. Tabii benimki bozuldu, bir saniye şöyle hemen kullanalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar karakterimiz bu şekilde oldu. Bu videoda yine kısa bir video oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.